Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinizle beraber Minecraft oynayacağız şimdi. Minecraft'ta başlayacağım. Oyuna devam ediyorum. Biz zorlu bir geceden ben sabahı bitirmiştim daha maceralı olsun diye. İşte bu ok atanlar ok atıyor, kaç. Daha sözümü bitirmedim. Koyunlar. Arkadaşlar söyleyemiyorum. Neyse siz izleyin. Aa, zombiler de bastı. Kılıç var. Dur sudan kaçayım, dur sudan. Aa! Üf. İskelet öldürmüş bir de. Tam yeniden doğdum. İnşallah gene böyle şeyler olmaz ya. Hadi bismillah. Evde yapmayı unuttuk. Aa, creeper, creeper patlama, creeper patlama, creeper patlama. Allah creeper, creeper sakın. Aa, hayır ya. Creeper ne yapıyorsun ya? Ya gene mi? Allah bismillah bismillah. O ışınlananın adı neydi? Yorumlara yazın bu arada. Kaç. Hayatta kalamadık. İki kere öldük. Şimdi kaçmalıyız. Arkamdan kimler geliyor? Allah. Arkadaşlar istila var. Yani <gasps> Creeper çıktı gene. Creeper çıktı. Kaç kaç. Creeper çıktı. Tamam kaç Creeper. Creeper her an patlar. Oo, burada bir yer var. Girelim mi arkadaşlar? Bu video maceralı geçsin. Oo. Kötü düş. Oğlum düşerdik kendi öl. Düşerken nasıl öldük? Oo. Oha, ok. Bir dakika, oku alsak, onları atsak olur mu? Yok o değil, bu. Oğlum oku al, oku. Arkadaşlar oku almıyor. Tam neyse, zorlu bir gece. Allah biz. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Bak şuradaki creeper. <gasps> Zombiler, zombiler geldi, zombiler. Hayır ya yapma. Yapma, zombiler geldi. Kaç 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 kaç. Zombiler geldi, kaç kaç kaç. Hayır. Kaç. Zombiler geldi, kaç kaç. Sese bak ya, ne kadar korkunç. Kaç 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 kaç. Kaç yoksa biz çok kötü öleceğiz. Bakalım. Oo, ne zombi silahsı geliyor arkamdan. Kaç kaç, sese bak ya. Aa, kaç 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 kaç. Çiçekler de var, Allah bismillah ya. Her yerde zombi basmış. Arkadaşlar bizim kaçmamız lazım yoksa öleceğiz. Ya da dur kendimi suya atsam. Zombiler suya geliyor mu? Ona göre suya atacağım kendimi. Su var mı buralarda? Dur. Örümcek. Durun. Biz şuraya. Allah.
Aa, zombi evine geldik, bu ne? Kaç kaç kaç. Aşağı indim ya. Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu ne? Bak gene creeper var Allah'ım ya. Bak gene zombiler. Bak hepsi geliyor creeper. Allah, ok atan da var ya. Uzaktan keskin nişancı gibi vuracak bizi. Arkadaşlar bu son oynayışımız olsun. Kaç. Nerede onlar? Oho! Hayatta kalamayacağız biz herhalde. Of. Bak gene oradan ay, o ne? Sarı bir şey var. Kral zombi mi o? Küçücük. Ne? Bücürük. Bücürük. Git bakayım bücürük. Git buradan. Git buradan. Bücürük. Git buradan. Arkadaşlar öldük. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.